Hello, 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 hello. Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Demet ASMR. Welcome. Şimdi bu benim yeni kameraya alışma videom ve ilk videom. O yüzden inşallah güzel çekerim. Arkada kendimi gördüğüm bir yer var. Ama yine ben tabii ki kendime bakıyorum şu aşağıdan. Bu videomun konusu yurt dışından aldığım çaylar. Size bu çaylardan bahsetmek istiyorum. Biraz kısa video olursa bilmiyorum ya, kısa video olmaz umarım falan filan öyle. Şimdi elimde çeşit çeşit çaylar var. Bu masala çayı. Aslında videonun çoğu tıkırtı olacak. Aslında yeni mikrofonu, yeni kameraya eski mikrofonumu, yani bunu bağlamışken de alt sesler yapmak istiyorum. Masala çayı instant tea premix with spices. Spices mi bilmiyorum nasıl okunduğunu. Bu bildiğiniz bu şeyden geldim. Hindistan'dan. Oranın hani böyle baharatlı çayları vardır ya, bu o çay aslında. Ben böyle sevdiğim için böyle bir iki tane almıştım ama son kullanma tarihleri yaklaştı galiba. Evet, yaklaşmış. Açmadığım var hala. Neyse. Bu sütlü, şekerli, yani içinde süt, şeker, çay, zencefil, kırmızı, siyah biber, acı biber, yani karabiber herhalde, siyah biber <laughs> ve tarçın var. Bir de nutmeg. Nutmeg neydi ya? Biliyorum görüntüsünü ama şey yapamadım. Böyle kırmızı, turuncu gibi bir şey.
Şimdiki çaylar Rusya'dan 4 tane. Ama ben dayanamadım. 2 tanesini açtım. Öyle göreceksiniz artık. Şimdi bu benim Rusların en sevdiğim çayı. Bu bir yeşil çay. Ama böyle sütlü kremalı gibi bir şey. Buraya tabi şeylerini yazdım, Türkçelerini. Süt oğlak çayı, kremamsı bir çay diye arkasını çevirip yazmışım. Ve bu kadar bu çay. Şimdi açtığım çaylara bakabiliriz. Kutusunu açtığım için atmadım video çekeceğim diye. Buraya da yazdım yine Türkçesini. Şimdi bu çaydan bahsedeyim. Morgenthau sabah şafağı katkı maddeli yeşil çay. Böyle Rusların çaylarında şey var, değişik değişik böyle betimlemeler ve isimler var çaylarda. Kırmızı gül yaprakları, aynı sefa, limon, portakal ve hatmi çiçekleri, Japon sencha çayından yapılan bir çaymış bu. Kokusu bayağı güzel. Aslında diğerlerine göre kutusu da bunun daha güzel. Şöyle şu üstteki Renkler çok hoşuma gitti. Pembe pembe değil. Yani bütün çaylar böyle yeşil yeşil. Ama bu pembe bana güzel geliyor. Bunun kokusu da çok güzel. İçinde yine kırmızı kırmızı şeyler var. Tohum, tohum gibi bir şeyler. En çok bunu sevmiş olabilirim. Yeşil çaydan sonra, kremalı yeşil çaydan sonra. Neyse. Şu var. Yine açtım. Dün içtim bunu da. Bu. Ya Allah aşkına tamlamaya şeye bakın yani betimlemeye bakın. Kenya denizi iğdesi çayı, portakal çiçeği, greyfurt, aynı sefa, frenk üzümü. Yani dünyada insanlar bir araya gelmişler ve bu çayın içine bunları koyalım demişler gibi. Böyle saçma, dünyanın her yerinden birer bitki var gibi. Ama tadı çok güzel. Tavsiye ederim diyeceğim de. Burada var mı bilmiyorum. Ve Yaseminli yeşil çay. Bunu da dün açtım. Ay dün bunu da içmiş olabilirim. Karıştırdım günleri. Bu direkt Yaseminli yeşil çay. Hiçbir özelliği yok.
Bunun kokusu bildiğiniz buram buram Yasemin çiçeği kokuyor. Şarjım azalıyor. Çok acemi kaldım ben bu yeni şeyde, kamerada. Neyse, bir sonraki videomda planım var. Berber videosu çekmek istiyorum. Bir tane de şey, neydi o? Hay Day oynarken video tabletten. Ama yeni kamera almışken tabii ki de bol bol kendimi göstermek de istiyorum. Ay şöyle kapak resmi. <laughs> Verir mi bilmiyorum. Her neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Bu yeni kameramla ilk videom biraz deneme videosu gibi olacak, o yüzden. Günün hangi saatinde izliyorsanız kendinize çok iyi bakın ve kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olmuyorsunuz, üzülüyorum. Yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı, like atmayı ve katıl butonum aktif. Oradan aktif olmak isterseniz hali hazırda iki tane özel videom var. Kişiye özel video çekmiyorum arkadaşlar. İyi geceler, iyi uykular, iyi uykular, iyi günler, iyi geceler, iyi sabahlar, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler.